Bakıyorsunuz otuz yıldır, kırk yıldır, elli yıldır her fırsatta tezgaha sürülen kirli oyunlar şimdi de hükümetimiz vasıtasıyla evet açığa çıkarılıyor. Ve bizden önceki bazı liderlere kurulan tezgahlar bize kurulmak isteniyor. Bayat demiyorlar. Çürümüş, kokmuş demiyorlar. İnsan biraz yenilikçi olur ya, reformcu olur, çağı takip eder, dünyayı takip eder. Birkaç tane bakıyorsunuz köşe yazarı var, geliyorlar bir araya. Ondan sonra kendilerine göre bir komplo teorisi. Nedir? Sivil dikta, sivil faşizm, tek parti iktidarı, tek parti faşizmi gibi böyle saçma sapan bazı şeyler uyduruyorlar. Arkada da vagonlar var. Onlar da onların peşine takılıveriyor. Beraberce ülkede halkın iradesine gem vurmak istiyorlar. Onlara sesleniyorum. Beyler, siz köşenizde egemen olabilirsiniz. Ama benim milletime egemen olamazsınız. Ve şunu bilesiniz ki eğer benim milletim tek başına bir iktidar yetkisi veriyorsa ona kimsenin de gölge düşürmeye hakkı yoktur. Son zamanlarda işte bazı görüyorsunuz gazetelerde şurada burada ortaya çıkan son gelişmeler. Ne tür oyunlar oynandığını görüyorsunuz. Ne tür hazımsızlıklar olduğunu görüyorsunuz. AK Parti'yi beğenmiyormuş. Beğenmeyebilirsin. Ama AK Parti'yi hazmetmek zorundasın. Demokrasi bu. Demokrasi bu. İleri demokrasi bu. Farklı arayışlar içerisinde olamazsın. Eğer demokrasiye inanıyorsan. Ama demokrasiye inanmıyorsan o zaman adam gibi çıkarsın. Benim demokrasi diye bir derdim yok. E ha, o zaman sen neden yanasın onu açıklarsın. Darbeden yana mısın? Çıkarsın onu açıklarsın. Çık adam gibi açıkla. Gizli kapılar arasında arkasında bu iş artık kalmıyor. Bir gün bunların hepsi ortaya çıkıyor. İşte çıktı.
Artık yok böyle bir şey filan. Çıkıyor, çıkıyor. Daha bundan sonra kim bilir neler çıkacak. Değerli kardeşlerim, fakat ben bu köşe yazarlarının üçüne beşine dikkat ediyorum. otuz yıl önce attıkları manşetlerin aynısını bugün yeniden atıyorlar. Burası çok ilginç. Merhum Menderes'e, merhum Özal'a yaptıklarının aynısını bugün bir kez daha yapıyorlar. Hiçbir planları yok. Hiçbir projeleri yok. Hiçbir alternatifleri yok. Ya Tayyip Erdoğan'ı ve arkadaşlarını beğenmeyebilirsin. Ama şu yapılanlara bak ya. Şöyle eline diline dursun ya. Şunları bir gör. Şu yedi senede bu ülkede neler oldu bunları bir gör. Türkiye'nin dünyadaki kazandığı itibarı bir gör. Yok. Niye? Tayyip Erdoğan'ın arkadaşlarının artık boyuna postuna mı takıyor kafayı? Yaşam şekline mi takıyor kafayı? Bilemiyorum. Ama her zaman söylüyorum, alışacaklar. Bunlar yapılanı bozmaktan, yapılanı yıkmaktan başka hiçbir becerileri olmayan ama zeytinyağı gibi üste çıkıp yıkıcılıkla suçlayacak kadar da pervasızlar. Değerli kardeşlerim, biz işimize bakacağız. Biz yapan olacağız, yapıcı olacağız. Açık söylüyorum. Onlar kaos üretecekler. Biz inadına istikrar diyeceğiz. Onlar kötümserlik, karamsarlık üretecek. Biz inadına umut diyeceğiz. Onlar ihanet diyecek, hıyanet diyecek. Biz inadına milli birlik diyeceğiz, beraberlik diyeceğiz. Biz kardeşlik diyeceğiz. Biz gönül köprüleri kuracağız. Onlar milletin egemenliğini gasp etmek için senaryolar üretecek. Biz inadına, inadına demokrasi diyeceğiz, huzur diyeceğiz, özgürlük diyeceğiz, büyük Türkiye diyeceğiz. Bizim farkımız bu.
Ben isteklerin hepsini aldım. Siz onları bilmiyorsunuz. İsteklerin hepsini aldım. Kitabını bile yazdım. Kim ne yaparsa yapsın, hangi senaryoyu hazırlarsa hazırlasın, bu ülkenin geleceğini karartmak için hangi hukuk dışı oluşumun içinde olursa olsun bunlara prim vermeyecek, bunlara taviz vermeyecek, bunlar karşısında boynumuzu asla ve asla bükmeyeceğiz. Çünkü milletin emaneti kutsaldır. O emanete uzananlara aziz milletimiz o yüce iradesiyle, yüce ferasetiyle, yüce dirayetiyle gereken cevabı her zaman verdi, verir, bundan sonra da verecektir. Biz sevgili kardeşlerim bir olacağız. Bütün olacağız. Birliğimizi, bütünlüğümüzü, beraberliğimizi, en önemlisi de kardeşliğimizi muhafaza edecek ve Türkiye'yi çok daha aydınlık yarınlara taşıyacağız. Türkiye'yi çok güzel günler bekliyor. Yedi yılda Türkiye'nin çehresi değişti. Türkiye'nin kaderi değişti. Türkiye'nin makus talihi değişti. Allah'ın izniyle milletimizin desteği ve hayır duasıyla Türkiye çok daha fazlasını görecek. Sakaryalı kardeşlerimden rica ediyorum. Oynanan oyunları lütfen iyi görün. Üretilen senaryoları lütfen iyi anlayın. Kışkırtmalara, tuzaklara gelmeyin. Karamsarlık, kötümserlik pompalayan odakların tuzağına düşmeyin. Türkiye'yi zayıflatmak isteyenlerin, Türkiye'yi kutlu yolculuğundan, refahtan, huzurdan, istikrardan alıkoymak isteyenlerin provokasyonlarına asla ve asla boyun eğmeyin. Sağduyuyla, soğukkanlılıkla, birlik ve beraberlik içinde, kardeşlik içinde tüm engelleri aşarız. Tarihte bunu defalarca yaptık. Yine yapacağız. Yine başaracağız. Ve Türkiye'yi dünyada hak ettiği konuma yine taşıyacağız. yirmi altıncı sıradan aldık, on yedinci sıraya taşıdık. İnşallah Cumhuriyetimizin iki bin yirmi üç yüzüncü yılında ilk on içine Türkiye'mizi sokacağız.